Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Pegasus teknik analiz ile karşınızdayım. Şurayı düzelteceğim. Bazen fiyatlar çıkmıyor çünkü. Umarım şu an gözüküyordur. Ee, Pegasus'a baktığım zaman ben altmış beş nokta otuz beş ve altmış yedi nokta elli sekizde destek fiyat aralığı görüyorum. Ee, yetmiş bir nokta on iki ve yetmiş iki nokta seksen beşte de direnç bölgesi bulunmakta. E, düşen trend henüz kırılmış değil. E, düşen trendi kırmaya çalışıyor. Uzun süredir de düşüyor açıkçası. Böyle ters bayrak formasyonu, bazen çanak yapıp düşmüş. Şurada da ufak bir çanak yapmış ama buradan yukarı yönlü kırmış hareketini. Eğer aşağı doğru kırsaydı şuraya kadar bir gelme ihtimali vardı. Fakat buradan yukarı doğru bir hareket gerçekleşmiş. E, şimdi şuradan da gelen güzel bir desteği var. Eğer bu desteğin üzerinde kalıcılık sağlayabilir ve direnç bölgesini hacimli bir şekilde kırabilirse yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir. Ee, şöyle bir şurada bir hareketi var. Şöyle yapalım. Başka buradan var. Şurada bir e, yükselen bayrak formasyonu oluşabilir. Eğer bayrak formasyonunu yukarıya doğru kırabilirse, şu, örnek veriyorum, şuradan kırabilirse, direnç bölgeleri hacimli bir şekilde kırabilirse yetmiş beşe doğru bir yol alabilir. E, göstergelere de bakmakta fayda var. Şimdi L S I'ye baktığımız zaman L S I yönünü yukarı kırmış ve şu an e, alım pozisyonu koruyor L S I kırk birde. Stokastiğe bakalım. Stokastik yönünü yukarı kırmış, yirmiyi geçmiş gözüküyor. E, Stokastiğin de alım pozisyonu koruduğunu görüyorum şu anda. C C I M T L kanal endeksimize bakalım. E, C C I M T L kanal endeksimiz sıfırın altında, şu an satış pozisyonunu koruyor. M A C D indikatörümüze bakalım. E, M A C D indikatörümüz sıfırın altında, o da satış pozisyonunu koruyor. E, ikinci çeyrek bilançolar açıklandı mı bilmiyorum ama Pegasus'un e, bilançoya göre de e, farklı bir hareket sergileyebilir. Eğer beklenti üzeri bir bilanço gelebilirse yukarı yönlü bir hareket gerçekleşebilir. Şurayı biraz daha kalınlaştırayım ben, daha net görebilmemiz açısından. E, şimdi dokuz günlük süper trendin altında yer alıyor şu anda Pegasus. dokuz günlük hareketli ortalamasının altında. dokuz günlük hareketli ortalaması şu an altmış dokuz nokta doksana tekabül ediyor. Eğer altmış dokuz nokta doksanı da hacimli bir şekilde kırabilirse, e, yine direnç bölgelerini test edebilir. E, altmış dokuz nokta doksanı kırması da güzel olur açıkçası hisse için. Oradan bir al sinyali verebilir. beş günlük hareketli ortalamasına bakalım. Güzel. beş günlük hareketli ortalamasının üzerinde bulunuyor şu anda. yirmi günlük hareketli ortalamasına bakalım.
E, yirmi günlük hareketli ortalamasının altında. yirmi günlük hareketli ortalaması şu anda yetmiş bir nokta elli altıya tekabül ediyor. E, altmış dokuz, altmış dokuz nokta doksan, yetmiş bir nokta elli altı hacimli bir şekilde kırılabilirse e, yukarı yönlü bir hareket gerçekleşebilir. Buraları takip etmekte fayda var. E, elli günlük hareketli ortalamasının altında yer alıyor. elli günlük hareketli ortalaması yetmiş altı nokta on yediye tekabül ediyor. iki yüz günlük hareketli ortalamasına bakalım. iki yüz günlük hareketli ortalamasının da altında. iki yüz günlük hareketli ortalaması yetmiş bir nokta otuz sekize tekabül ediyor. Yani şu alanı şöyle yapalım. Şu alanı eğer hacimli bir şekilde kırabilirse Pegasus, e, buradan yukarı yönlü bir hareket gelebilir. Eğer direnç bölgelerinde takılırsa e, şuralarda bir destek alımı gelebilir. Yani altmış yedi nokta elli sekizde bir destek pozisyonu var. Hatta altmış sekiz nokta altmış üçte de bir destek gelmiş. Yani ben kademeli alım yapmaktan yanayım. Yani e, riski minim-, minimalize edebilmek için kademeli alım her zaman daha sağlıklıdır. Hisse düşerken alım yapılır. E, şahsen ben Pegasus almak istesem öncelikle e, direnç bölgelerini takip edebilir, ederim. Yani direnç bölgelerini hacimli bir şekilde kırabiliyor mu, devam edebiliyor mu? E, ya da geri gelirse de buradaki destek noktalarını takip ederim. Mesela e, altmış sekiz nokta elli üçü takip ederim. Ondan sonra daha sonra e, altmış yedi nokta elli sekizi takip ederim. En sonunda altmış beş nokta otuz beş var. altmış beş nokta otuz beşte e, sağlam bir e, destek gözüküyor. Buraya gelir mi? Zannetmiyorum. Yani şuradan yukarı yönlü bir hareket gelmiş. Şu desteğini korumuş. Eğer şu aşağıdan gelen destek pozisyonunun altına sarksaydı e, belki altmış beşe bir uğrardı ama e, şu an buradan bir destek alıp kendini yukarı atmış. E, o yüzden şu an direnç bölgelerini takip etmek daha sağlıklı. E, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. E, kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.